محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم.
Ey yetimler padişahı, selam sana Ahmedi nefesi yar.
Tertip etmiş olduğumuz programa hoş geldiniz. Bu programın hazırlanmasında Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Şehir ve Medeniyet Topluluğu, Anadolu Lisesi, Anadolu İmam Hatip Lisesi ve konuk evlerinde kalan öğrencilerimizin değerli çalışmaları neticesinde bu program gerçekleşecek inşallah. Bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Anadolu Lisesi'nde edebiyat öğretmenleri İsmail Zorgan Hoca'ya ve Aytekin Çelikdemir Hocamıza özellikle teşekkür ediyorum. 1,5 ayı aşkın bir çalışmanın ürünü olacak bu geceki program. Orta öğrenim, yüksek öğrenim, İmam Hatip Okulu hepsini ortaklaşa hazırlamış olduğu bir program, bu program. Cemiyetimizden bahsedelim biraz da. 2009 yılında Muğla Şubesi'ni kurdu. İlim Yayma Cemiyeti 1951 yılında kurulan ülkemizin ilk
Oldu. Ayrılık ateşleri çekildi umutsuz kalplerin göğsünden. Geldiğiniz anda efendim. Zaman gülüşünüzün sonrası oldu. Saatler tesellinizle kuruldu. Beklemeden
Besmele etmeğimizin bereketiydi. İki dünyada aziz hürmet Muhammed hürmetiydi.
Şimdi seni ananlar anıyor ağlar gibi. Ey yetimler yetimi, ey garipler garibi. Düşkünlerin kanadıydın, yoksulların sahibi. Nerede kaldın ey Resul, nerede kaldın ey Nebi?
Günler ne günlerdi ya Muhammed? Çağlar ne çağlardı? Daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı.
Kafile kafile, kervan kervan şimale giden yoldaşlar. Uçsuz bucaksız çöllerde yine izler gelenlerin, yollar gideceklerindir. Şu tekbir getiren moğollar, örümceklerin değil, peygamberlerindir, meleklerindir.